Geldim Efsun, geldim. Geldim Efsun.
<laughs>
Hı.
Bir misafirin falan yok değil mi?
Neden sordun?
Ay belli mi olur? Her an her yerden bir kız çıkabilir banyodan falan. Aman Allah korusun bir daha travmatik bir olay yaşamak istemiyorum. Neyse. Mesai saati yaklaşıyor. Hadi bakalım hazırlan gidiyoruz.
Ya Efsuncuğum, ben anlatamıyorum galiba sana. İstifa ettim ben. Gelmiyorum kliniğe.
Buydu değil mi?
Hı.
İstifanız reddedildi.
Ne reddi?
Sözleşmeni inceledim. Resmi olarak ihbar süresinden önce ayrılamazsın.
Hmm. O zaman ben de ücretsiz izne ayrılıyorum. Oradan düşersin.
Bunu söyleyeceğini tahmin etmiştim. Bak dikkatini çekerim, seni tanımaya başlıyorum. Senden önce adımlarını hesap edebiliyorum artık.
Hı, bravo sana.
İzinler çıksa bile geri iki haftan kalıyor. Yani iki hafta daha kliniğe gelmek zorundasın. Hadi bakalım. Bir saat sonra bekliyorum seni.
Oh. Bela. Bela ya. Başımın belası.
Emir Bey hoş geldiniz.
Günaydın.
Hoş geldiniz Emir Bey. Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın Emir Bey, hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın.
Hoş geldiniz Emir Bey. Çok sevindim.
Sosyal medyada da yazmışsınız meyve vermeyen diyetisyen diye. Karalama amaçlı mı artık ne bilmiyorum. Onu da kaldırın lütfen. Evet. Tamam. Haftaya görüşürüz. Sen baklava yemek istiyorsun da işte.
Aa. Kahveniz var mı?
Emir, geri mi döndün?
Ya olmaz mı? Ben yapıyorum, ellerimle yapıyorum. Dur.
İyidir, senden ne haber?
İyi bomba.
Emir Bey sözleşmesi geri iki hafta daha kliniğimizde olacak. Doktor Bey, asistanınız size randevularınızla ilgili bilgi verecektir.
Teşekkürler doktor hanım.
Emir Bey'le
Hanımefendi sıra bekliyoruz haftalardır.
Daha ne kadar daha bekleyeceğiz?
Ee, şöyle yapalım mı? Önce e, bir sakin olalım. Çünkü şöyle yapacağız. Ben sizi diğer doktorlarımıza yönlendireceğim. Ortada herhangi bir problem kalmayacak.
Bu kadar ne kadar daha bekleyeceğiz
Hayır hayır. Çok kısa sürecek. Hiç merak etmeyin. İsimlerinizi alıyorum. Hemen organize ediyorum.
Uygunsanız girebilir miyim?
Naz?
Telefonlarımı açmayınca ben de kliniğe geleyim dedim. Botoks yaptırırım. Hem seni görürüm diye düşündüm.
Hmm. İki tatlı problemimiz var. Birincisi, birlikte olduğum kadınlara işlem yapmam. İkincisi, seninle sadece bir gece keyifli zaman geçireceğiz diye anlaşmıştık.
Ama iki gece oldu. Kendi kuralını kendin bozdun. Ayrıca evime çiçekle gelen sendin.
Bana geldiğin gece üst komşumda bir kriz çıktı ve seninle ilgilenemedim. O yüzden o günü saymıyorum. İkinci geceye gelince bir centilmen olarak üzerime düşeni yaptım.
Haklısın. Öyle konuştuk. Zaten ben de senin bu prensipli ve açık konuşmanı seviyorum. Çünkü ben de öyleyim.
Güzel. Şimdi botoksuna gelelim.
Alın bölgesi. Bak tam şurası. Böyle biraz kırışıklıklar var.
Çok spesifik. Kaşlarını çat. Evet. Birkaç küçük dokunuşa ihtiyaç var.
Ne istediğini bilen biriyim.
Naz Hanım'ı yönlendiriyorum. Botoks yaptıracak, yardımcı olursunuz. Alt katta bekliyorlar seni.
Öyle olsun. Ama şunu söyleyeyim. Ben kolay kolay vazgeçmem. Emir Demirhan.
Gelebilir miyim?
Senin odan, buyur.
Gözümüz aydın. Emir'i getirmişsin.
Sadece iki haftalığına. İhbar süresini kullandım.
Çok iyi düşünmüşsün. Bu bize biraz zaman kazandırır. Sadece iyi bir cerrah değil, aynı zamanda iyi bir yönetici olacağını da biliyordum.
Ben cerrah değilim Pervin Hanım. Yönetici hiç değilim. Ben sadece senin tehdidinle burada duruyorum.
Peki, peki, tamam. Ben sadece seni takdir ettiğimi ve seninle gurur duyduğumu anlatmak istedim, o kadar.
Yok, yok Pervin Hanım olmuyor. Olmuyor, boşuna uğraşma. Seninle gurur duyuyorum, sen şöyle iyisin, böylesin falan. Bunlar benim bir kulağımdan giriyor, ötekinden çıkıyor.
Öyle olsun.
Emir'e ne olmuş ya? O işine sadık adam gitmiş, gevrek gevşek bir adam gelmiş.
Niye? Ne yaptı?
Ortalık karıştı kaynadı yine, gel bak.
Ben onunla bir konuşurum.
Bir saniye, bir saniye. Ben buradayım. Patron benim, ben hallederim. Bir bakalım.
Gidelim biz ya. Başka doktor isteseydik biz de bulurduk. Emir Bey yoksa ben gidiyorum. Anlat Efsun'a, anlat. Bana tek kelime etmedin. Anlat şimdi Efsun'a.
Ne oluyor Canan?
Emir Bey işte bütün ameliyata gelen herkesi iptal ediyor.
Sebep?
Bilsem. Ay henüz ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Emir gelmiş, çok güzel de gelmiş. Bomba gibi gelmiş yani. Kapımın önü hasta yığılı böyle. Bütün hastaları bana yönlendiriyor.
E zaten sizin de istediğiniz bu değil miydi?
Değildi. Ben dakikada üç hastaya bakamam. Öyle bir şey olmaz. Madem geri gelmiş, neşterim versin o zaman.
Yok. Yok böyle olmaz. Emir Bey'in derdi neymiş bir öğrenelim bakalım.
Ne bekliyorsun?
Neşterimi versin.
Ne neştermiş be? Niye verdin o zaman?
Gelmeyecek diye düşündüm bir daha.
Vermeseydin.
Gelmeseydi o zaman.
Vermeyecektin. Bu kadar kıymetliyse vermeyecektin.
Gidecek diye verdim ben şey olarak. Neşteri ya. Böyle kapının önü böyle.
Efsun. Hoş geldin. Otursana ya. Otur otur.
Emir niye böyle yapıyorsun? Niye kabul etmiyorsun hastalarını?
Ediyorum. Muayene için gelenleri kabul ediyorum. Ameliyat için gelenleri etmiyorum.
Sebep?
Çünkü iki hafta sonra burada olmayacağım. E, henüz anlaşabildiğim bir yer de yok. O yüzden ameliyat tarihi veremiyorum.
Peki iki hafta içinde yapacağın ameliyatlar, onlar ne oluyor?
Onları da iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü takdir edersin ki ameliyat sonrası kontrol de ameliyat kadar önemli. E şimdi kontrolleri nasıl yapacağım, nerede yapacağım, nasıl olacak yani mümkün değil.
Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Geldim buradayım ama çalışmayacağım diyorsun. Emir Demirhan'dan çok zekice bir hamle daha.
Hamle değil. Hamle değil. İş alaka. Kliniğe gelmek zorundasın dedin, geldim. Gerisi seni ilgilendirir.
Bu yaptığının rövanşı olacak biliyorsun değil mi?
Senden daha azını beklemiyorum. Dediğim gibi mücadeleyi severim. Hele seninle daha bir tatlı oluyor. Ciao.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.